Duymayanlara duyursun.
Bir de bir Fenerbahçe ile ilgili bir şey sorsak mı?
Olur. Mourinho gidecek. Baktım ben ona. üç ay önceden bakmıştım. Hakikaten kötü gidiyor.
Ya Mourinho'nun ne işi var orada?
Mourinho'nun dokuzuncu haftada gideceğini ben de biliyorum. Onun için falan gerek yok. <laughs> Ali Koç gidecek mi?
Gitmeyecek, kalacak ama sor. Gidecek mi diye mi sordun?
Gidecek mi diye sor.
Daha zamanı var. O alacağını almadan gitmez.
Hmm, öyle. Doğru. Öyle de.
Alacağını almak para değil, başarı.
Başarı. Fenerbahçe şampiyon olur mu bu sene?
Ay, ay.
Bir tane daha alayım.
Sana attım ben. Ne alalım sana?
Fenerbahçe'yi bu yıl başarılar bekliyor. Ee, ama bu yıl elde edeceği ya temelle ya başarıyla ya da başka bir şeyle böyle bir seriler gidecek.
Hmm.
Böyle seriler gidecek. Üst üste başarılar bekliyor. Yılların acısını çıkaracak. Bu yıl şampiyon olur mu? Bir ihtimal olur. Kesin net şeyi vermiyor ama büyük ihtimal.
Evet. Mourinho gidecek. Mourinho giderse Fener düzelecek mi?
Hoca niye başarılı olmuyor? Gayet dünya şeyi, bizim dünya lideri gibi o da dünya.
Niye? Hoca niye başarılı olmuyor?
Hoca ununu elemiş, eleğini asmış. Başarı onun şeyini, o alacağını almış.
Heyecan yok.
Heyecan yok. Heyecan yok.
Fener'in başına yerli antrenör mü gelir? Yerli antrenör.
Bir tane daha. Yabancı mı diye seçelim.
Yabancı mı?
Ve belli. Karar alınmış.
Hmm.
Bugün ayın kaçı? yirmi altı Aralık. Oldu bile yirmi altı Aralık sıfır sıfır kırk dokuz. Karar alınmış, belli ve ee, sansasyonel bir isim.
Yerli mi yabancı mı?
Yabancı.
Abi.
Sansasyonel bir isim. Başarı garanti getirecek bir isim. Ali Koç'un o kadar burnuna gelmiş.
Bak.
Artık Tüpraş'tan mı gazı almış? Nereden gazı almış bilmiyorum.
<laughs>
<laughs> Koçtaş'a gidelim bir gün. <coughs>